Sevgili işaret okuyucuları, hayırlı cumalar diliyorum öncelikle. Cumalar neden hayırlı? Tabii ki her günün kendine ait büyük güzellikleri ve özellikleri var ama Cuma gününde çok önemli bir işaret var. Öncelikle bunu paylaşmak istiyorum. Cuma kelimesi cem, cami kelimeleriyle akrabadır. Yani cem etmek, cami, toplanmak, birleşmek, değil mi? Bu şunu gösterir ve şunun işaretidir ki Cuma gününün elektromanyetik anlamdaki ve diğer e, tüm enerjisel anlamdaki açılımlarını fizik biliminin bulduğu veya bulmadığı en önemli özelliklerinden birisi tüm enerjilerin toplanma günüdür. Özellikle bizlere sunulan bugün bütün kozmik enerjilerin büyük bir titreşimle toplanma günü olduğu için bugün yaptığımız şeyler, dualarımız, özellikle öğle saatine kadar Allah'ımızla, Peygamberimizle baş başa olmamız, isterse işimizde olsun, ister nerede olursa olsun, içimizde bu zikir halinde, yani hatırlama halinde olmamız, içimizdeki Allah'ı, değil mi? İçimizdeki Allah'ın isimlerini hatırlama halinde olmamız bize bütün hafta boyunca düşünemeyeceğimiz kapıları açacaktır. Bu konuya kısaca değindikten sonra dün kaldığımız yerden algı manipülasyonuna ilişkin bir takım yorumlar eklemek istiyorum. Size yarın birisi gelse, tek başına yaşayan bir insan olsanız ve yarın birisi gelse sana bir milyar dolar vereceğim ama kendini öldürmen gerekiyor dese, öldürür müsünüz? Hayır. Neden? Çünkü siz gittikten sonra o bir milyar doları kim nasıl kullanacak, değil mi? Artı canınıza böyle bir şey için kıymak ne kadar anlamsız. Fakat size birisi dese ki Allah uğrunda, işte ülken uğrunda canından canını feda edebilir misin? Bunu gönüllü olarak yaparsınız. Dönün Kurtuluş Savaşı'na, ne şartlarda Allah bize Mustafa Kemal önderliğinde neleri yapmayı nasip etmiş, değil mi? Bunların hepsi Allah'ımızın, Peygamberimizin ve Allah dostlarının yardımıyla olmuş şeyler. Tamam, demek ki şunu biliyoruz ki biz Allah uğrunda canımızı feda edebiliriz. Çünkü zaten bunu yaptığımızda Kur'an'da da anlatılan, onlar ölmez denilen şehit makamına varmış oluyoruz. Şehit kelimesi şahit olmak ve her an hazır olmak demektir. Şehitler üzerinden zaman mevhumu, mekan mevhumu kalkar ve onlar ebedi haydır, diridir. Şimdi bu konuya neden girdiğimi anlatmak gerekirse şu yüzden girdim.
Biz inancımız için ölebiliyoruz. Biz inancımız için e, büyük büyük mücadeleler içine girebiliyoruz, değil mi? Cihat kelimesiyle biliyorsunuz katele kelimesini anlatmıştım e, kitapta. İkisini karıştırmamak lazım. Cihat mücadele ve özellikle nefsi mücadeleyi kasteder ve İslam nefsi mücadele dinidir bu anlamda. Demek ki savaş içeride, dışarıda değil. Fakat gelmek istediğim nokta şu. Birisi benim inancımı elimden alırsa ben ne için yaşarım? Birisi benim dinimin inan, inandığı sistemin içini boşaltırsa ben neye sığınırım? Şu anda yüzyıllardır, şu an dediğim yüzyıllardır devam eden dünyadaki e, güçlerin yapmaya çalıştığı şey bu. Dinler, dinin, çünkü tek din var. Tek din var ama dinler adı altında geçiyor. Neyse onlar biliyorsunuz kitapta anlattım başka bir şekilde. Yani tek bir anayasa vardır. Her ülkede olduğu gibi. E, Allah'ın hükümdarlığında da tek bir anayasa vardır. O da selam, İslam, teslimiyet yasasıdır. Diğer anlayışlar bunun mertebeleridir. Her neyse detaylara girip şu anda o konuyu dağıtmak istemiyorum. Demek istediğim şey şu. Ben inancım için, inancım için canımı dahi feda edebiliyorsam, birisi inancımı alırsa benim hayatta tutunduğum ne kalır ki? Bu beni ne yapar? Sistem için harika bir köle. Din diye bir şey yokmuş. Zaten bu sahteymiş. Dindar görünenler şöyleler. Vesaire vesaire gibi. Sizde oluşturulan algılar. Hani bir zaman böyle yıllar yıllar önce e, sürekli böyle sahte imamların olduğu diziler çekiliyordu. Sahte e, Allah dostlarının olduğu. Ve bakın bu sizin algınıza nasıl geliyordu? İşte bunlar sahte. Gördünüz mü? Benim sizden istediğim tek şey şu. Artık dünya bilim adamları inançla kainatın dahi değişebileceğini söylüyorlar. Bunu kitapta anlatmaya çalıştım. Pek çok deneyle, hatta CERN'deki deneylerle bile. Çünkü insanın kainata iştirakçı olduğunu, kainatın oluşumuna iştirakçı olduğunu biliyorlar bu dengeler. Ve ne yapıyorlar? Sizin dinsel inançlarınızı sarsmak üzere belli algılar, belli virüsler beyninize atıyorlar. Ve bu yüzden siz dinden uzaklaştığınızda aslında kendi hayal gücünüzden, kendi inanç sisteminizden uzaklaşıyorsunuz ve kendi sonsuzluğunuzun ve kendinizin gücünün farkına varmanızın tek metodu olan metoddan bakın ne güzel şekilde uzaklaştırılıyorsunuz. Şöyle bir düşünmenizi istiyorum. Bu sizi tamamen ve tamamen sisteme köle olabilmeniz için yapılan bir oyundur. Siz sisteme köle olmalısınız ki Eşekler gibi değmeyecek şeyler uğrunda çalışmalısınız. Değil mi? Bir üst makamda bir araba, bir üst evde kendinizi otururken hissetmek arkadaşınızla olan yarışınızı giderecek. Çok daha iyi bir iş, olan işle yetinmemek, çocuğunuzun, arkadaşlarınızın çocuklarının gittiği en iyi bla bla okuluna gitmesi. Sizi değerli hissettiren bunlar olacak ki sisteme hizmet etmeye, tüketmeye devam edin. Oysa ki götürdüğünüz şey sadece ve sadece inançlarınız ve bu dünyadan sonraki boyuta geçtiğinizde bu inançlar sizin yeni boyutunuzu şekillendirecek. Bu yüzden olaya lütfen böyle bakmanızı istiyorum. İnançların içinin boşaltılmasının sebebi sizlerin sistem için ve sistemin maddi çıkarları için köle gibi kullanılabilmeniz için gereken bir metottur. Çok basit bir örnek vereceğim. Afganistan'da, Pakistan'da yüzlerce, milyonlarca Irak'ta çocuk öldürüldü, bebek öldürüldü, değil mi? Hep aynı füzelerle, bombalarla, şunlarla, bunlarla ve daha göremediğimiz bir sürü şey. Çünkü medyaya verilmedi. Ama bir gün Bill Clinton geldi, kucağına depremzede ailelerimizden birisinin çocuğunu alıp kameraya poz verdi. Şimdi size Bill Clinton algısını sorsam kafanızdaki, bana Afganistan, Pakistan'da görmediğiniz, size sunulmamış fotoğraflardaki ölü bebekleri değil, depremzede bir ailemizin çadırından alınan bir bebekle olan fotoğrafını beyniniz önünüze getirecektir. Bu sizi ne yapar? Algıları manipüle edilmiş bir varlık. Benim tek amacım kendi içinizdeki sonsuz gücü bulmanız. Çünkü o sonsuz gücü bulduğunuzda kainat size hizmete geçecek. Ve o sonsuz güç sizde. Bunu asla unutmayın. Çünkü her birimiz Allah'ın isimlerinin taşıyıcıları dışında başka bir varlığa sahip değiliz. Esma terkibi, yani merkep gibi düşünün. Esmalar bizim Nuh'un, biz Nuh'un gemisiysek esmaları yüklenmiş durumdayız. Ve esma Allah'ın sonsuz esmalarından kendine verilmiş limitte yüklenmiş varlıklar her biri dahidir. Çocuklarınıza bakarken de bunları düşünün. Kendinizi kullandığınız şartlarla değil, içinizdeki inançla ölçün. Eğer bu inanca geri dönmezseniz sistemin sizden istediğini yapmış olacaksınız. Ve kendi muhteşemliğinizi, muazzamlığınıza kavuşamayacak ve mutsuz, hayal bile kuramayan bir toplum haline geleceksiniz. Bir deney yapılmış. Kapatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Denekler üzerinde. Her, normalde rüya gördüğümüzle daydream dediğimiz gün içindeki hayal kurmanın insanın beyninde aynı frekansları yaydığını fark etmişler. Sonra İnsanların uykuya geçtiklerinde sürekli rüya görme anlarını, R E M dediğimiz rüya görme anlarını kesmişler, kesmişler, kesmişler. Bir türlü rüya göremeyen insanlar üçüncü günde suicidal dediğimiz e, intihara meyilli hale gelmişler, biliyor musunuz? Bunu niye anlatıyorum? Etrafınızdaki insanlara bakın. Size dünya sürekli şunu söylüyor. Ahmet, Mehmet, Süreyya. Yapamazsın. Deniz yapamazsın. Bence yapamazsın. Oo, kim besteci olacak? Oo, kim avukat olacak? Oo, sen hayallerin peşinden mi gidiyorsun? Sizin hayal kurmanızı engelliyorlar. Çünkü dünyanın gerçekleri bunlar diyorlar. Bu onların dünyasının gerçeği. Sizin dünyanızın gerçeği değil. Lütfen Peygamberimizin işaret ettiği dünyaya yönelin. Hakiki ilmin dünyasına. Çünkü sizin dünyanızda her şey mümkün. Sevgiyle.